Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir'in kamera arkasından yepyeni görüntüler getirdim. Şahin ve Nare'nin buluştuğunu gören Cihan onları yakalıyor ve Nare'yi eve götürüyor. Anlaşılan bizleri Şahin ve Nare'nin yine ayrılık sahneleri bekliyor. Bildiğiniz üzere yirmi ikinci bölümde Nare Şahin arasında e, büyük olaylar yaşanıyor ve Nare hastaneye kaldırılıyor. Bundan sonra e, çiftimizin birleşip birleşmeyeceği ise merak konusu. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümü bekliyor. Bakalım yeni bölümde daha neler yaşanacak. Eğer sizler de Uzak Şehir dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.